Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime videosu yapıyoruz. Böyle döküyorum hemen bunu böylecik. Yarımcık dökeceğim bunu böyle. Tamam, bunu yarımcık döktüm. Şimdi karıştırayım. Boraksından da koyacağım tabii. Devrildi bir dakika. Şöyle koyayım. Tamam, devam ediyoruz. Boraksımızdan biraz koyacağız. Bu kadarlık yeter. Borakstan iki damla koydum. Karıştırıyoruz. Karıştır karıştır. Tabağı görebiliyorsunuz bu arada. Turuncu bir slime'ım var. Bu seferki slime turuncu. İstersen renkli de yapabilirim arkadaşlar. Şöyle şuradan da biraz daha katalım. Boraksımızdan biraz daha kattık. Ve karıştırmaya devam. Evet arkadaşlar, bu, bugün güzel bir slime yapacağım. Şöyle dök şundan biraz daha arkadaşlar. Böyle döktüm biraz damla. Ve şundan şöyle daha biraz daha dökeyim. Tamam, şimdi karıştıralım yine. Evet, siz de görüyorsunuz karıştırdığımı. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve bekliyorum. Yine döküyorum bundan. Ve borakstan da bir, biraz döküyorum. Ve devam ediyorum karıştırmaya. Tabii bu bir kaşığı bırakırsa. Bıraktı. Daha önceden sarı slime yapmıştım. İlk videomda yeşil bir slime yapmıştım. Ondan sonra sarı yaptım. Dün herhalde. Dün sarı yaptım. O yüzden sarı gözüküyor tabak. Ve gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel, evet. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Dün yüzümü gösterme videosu geldi. Dün dedim Brawl Stars ve slime videosu gelecek diye. Bugün slime videosunu yapıyorum. Tamam. Bundan biraz daha dökeyim. Tamam arkadaşlar, böyle döktüm. Borakstan da biraz daha dökelim. Tamam. Karıştırmaya devam. Arkadaşlar slime'ımız oluyor. Arkadaşlar simi sonra katarız. Bu videoda sim katmayalım. İsterseniz katalım yani. Yorumlara yazın. Bekliyorum. Karıştırarak bekliyorum. Çünkü bunun olmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Slime'ım da böyle oldu zaten. Böyle bir şey. Hemen size göstereyim. Böyle. Videoyu kesiyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.